Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Battle Royale oynuyoruz. Ama şöyle bir challenge'ımız var. Arkadaşım silahlarımı seçiyor yani. Silah çıktığı zaman hangi silah alacağımı o karar veriyor. Ben de onun karar veriyorum tabii ki.
Hayır.
Evet.
Ama öyle bir şey yok ya.
Var.
Ama kanka çok saçma olacak. O zaman ben birinci tutuldum. Sen diyeceksin onu alma ben alacağım. Ben diyeceğim sen onu alma ben alacağım. Öyle öyle çok saçma olacak. Senin kanalın burası.
Tamam o zaman şey olsun. Ben challenge bana olsun sadece.
Evet. Çünkü öbür türlü çok gereksiz oluyor.
Maç bulunsun, maç bulunsun. Kumandam nerede lan? Ha, şurada. Maç 90 bin mi oynanıyor? Sıfır inşallah daha çok oynanıyordu ya. 20 dakika sürüyor Battle Royale. Tek maçta ne kadar iyi oynayabileceğiz ona bakacağız.
Nothing kids, kids all day. And right now,
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
Sana telif yedirtmeye çalışıyor. <laughs>
Ya sus.
Nothing kids, kids all And right now.
Ya sus. Sus.
Tamam tamam be. Sustum. <laughs> Gerçek değil bir de o. Telif yemezsin ondan. <laughs>
Hava dalışı yaparken ileri tuşuna basarak ineceğin yere daha hızlı ulaş. Çok mantıklı bilgi.
Dürbünsüz nişanlı silahla özel dürbünleri çıkartarak güçlü silah modifikasyonları kullan. Modifikasyon tarlası şeyi yok ki bunda. Nasıl yapayım ben?
Bu benim saçım. Saç, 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 saç.
Ne diyor?
Saçımı gösterdim. Saç, saç, saç.
Ne diyor?
Saç, saç, saç.
Çalışıyor.
Saç, saç, saç.
Sapık sapık başka kelime.
Ya ne diyorsun ya? Kazmam şekil şükür. Kazmam şekil şükür. Kazmam şekil şükür. 10 şarjım kaldı. Hayır. Bu videoyu çok hızlı çekmemiz lazım.
Şarja tak o zaman.
Hayır.
Oo, bu ne? Otobüsler olmuş.
Yeni mi gördün? Şimdi nereye atlıyoruz? Ona sen karar vereceksin. İşaretle bakalım.
Buraya atla.
Gidelim.
Tıt tıt tırıt, tıt tıt tırıt. O, sen oraya yetişemeyeceksin.
Sen yetişemeyeceksin nasıl?
Sen bana baksana bir. O planör ne ya? Adam var. Silah bulmamız lazım da silahlarıma sen karar veriyorsun işte. Öyle bir sıkıntı var. Chest var burada, yanıma gel. Silahıma sen karar vereceksin. Gel buraya.
Ben silah bulacağım.
Chest nerede lan? Ha, burada.
Oo! Dürbünlü şey buldum işte. Müthiş loot yaptım ben.
Bir şey söyleyeceğim. Burada tek bir tane silah var. O yüzden alıyorum.
Al al. Bende iki tane silah var. Hemen yanıma gel.
Adam var, dur.
Eymen'in ölme haberi gelebilir birazdan.
Ya da öldürme.
O zaman kilimi çalayım ben seni. Adam nerede?
Ne oluyor lan?
Nerede?
Ne oluyor? <laughs> Öldüm.
Eymen sen nereye gittin?
Öldüm.
Bu ne? Dalga mı geçiyorsun? 100 metre ilerisine atlamış.
Ben seni işaretlemiştim de öylece. Çok az canı var. Orada bir yerlik zıpladım zıpladım, o yüzden öldüremedim adamı.
35 vurdum. Pompalısı yoktur inşallah.
Var.
Benim yok ama.
Eğimin yakıyor. Eğimin müthiş. Müthiş kos. Canlandır beni.
<laughs> Oyuna yeni başladı. Dev pompalı mı ne ya?
Beni canlandır, canlandır, canlandır.
Paşamın loot'a bak. Ben daha mermi bulamıyorum. Paşam yıllık loot yapmış.
Çocuk canlandır beni.
Dur bir saniye şu şeyi yapayım.
Bir şey söyleyeceğim. Geliştirilmiş canlandırmayı alabilir miyim?
Ben seni canlandıracağım zaten. Al al. Çünkü sen silah varsın al. Evet al. Ama altını yakıyorsa.
Altınım yetiyor. Sen izin veriyorsan.
Vallahi benim bir sorun yok. Ben şimdi mermileri dökeyim. Bunu alayım da.
Hadi canlandır artık beni.
Tamam. Halilişko gücü.
<laughs> Yani.
Telif yer misin Halilişko'dan?
Hayır.
O zaman mele.
<laughs> Ya sus.
Telif yemiyorsun ki ne?
Nereden bileyim ben yemeyeceğimi?
Telefonu alayım mı?
Hayır. Video çekiyoruz.
Nasıl hayır mı?
Video çekiyoruz anne, sesim duyulmuyor.
Birazdan Baba Pro blok yeteneklerini göreceksin.
Tamam. Tıt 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 tıt. Ali'nin büyük uğraşlar sonucu yaptığı bu ilk.
Ya mermi topluyorum.
Büyük uğraşlar sonucu ama büyük uğraşlar sonucu. Ya küçük artık kapıda canlandık. O kadar zor bir şey değil.
Canlandırma bak sus.
O İşler dedim sen. Ha. O, ağır o. Oksayı tüfeğini kullanabilir miyim?
Kullan.
Pompalıyı alabilir miyim?
Al hadi hadi.
Her şeye adı al deme ya. <laughs> Bir şey de almadı.
Hadi bugün iyi günündeyim, hadi hadi.
He tamam. İyi. Ali'nin iyi gününde olması milyarda bir olan bir şey. O yüzden çok teşekkür ederim.
Sen şu hareketi benden daha hızlı yaparsan sana şey vereceğim.
Hangi hareketi?
Şu iki tane büyük Megazord olacağız.
Yanlış yaptım. Ya kilimi çaldı.
Arkadaşı da var onun.
Hiper seri tabancayı ağır tabancayı alabilir miyim?
Silip silip burayı al. Dur şimdi biz Megazord'a gidelim.
Tamam dur şuradan mermi alayım, mermim yok.
Megazord burada hadi. Yok gitme. Yetişemeyiz de deneyelim. 500 metre var.
Yok yetişemeyiz.
Doğru. Onun yanına doğru yani. Ama
Şimdi 50 kişi kaldığı için şöyle bir şey yapacağız. Sen benim envanterimden bir tane silah eksilteceksin. Yani bir tane silahımı el koyacaksın.
dur ama şu an helikopter geldi.
Deagle oraya kadar ateş edemiyor mu? Ha yetişiyor tamam.
İstediği silahla sıkıştıran. Ulan her yerden arandılar ya.
Tamam hadi bir tane silahımı el koy. Ya oğlum çok kasıyor. Heh.
Hemen dur.
Birazdan çıkmamız lazım. Ne zaman bitecek?
Birazdan.
Ne?
Birazdan.
Biraz daha.
Bitsin, yemeği yiyip çıkmamız lazım.
Tamam.
Tamam.
Ya öf.
Ne megazordmuş arkadaş be. Arkadan sıkıyorlar. Asker ölme. Oha asker. Asker sen ne yaptın?
Canım az, canım az, canım az, canım az, canım az.
Asker adam aimbot çıktı. Öldü.
Medkit var iyi ki burada ya. Medkit alayım.
Asker dur. Oradaki A şeyde çözüyor.
Hı.
Allah.
Alabilir miyim?
Eski altkanları ben alıyorum asker. Sana yok eski altkan.
<laughs> Ya hayır. Şimdi sen benim envanterimden bir tane silahı eleyeceksin.
Bana Hangi silahlarım var?
Hangi silahı eleyeceksin?
Hangi silahlarım var?
Bunlar işte.
Ben buradan çıkarken çıkmazsam olay değişecek.
Ben Oxy tüfeğini engelliyorum.
Ha. Tamam. MK Taarruz tüfeğini alırım ben de. <laughs>
Tamam almadım.
Pompalım yok. Pompalım ne? Ha varmış pardon.
Destansı pompalı verdim ya sana asker. Almadıysan döverim seni. Megazord'dan uzaklaş asker. Sakın sıkma yoksa ben sana sıkarım.
Sıkıyorum ben şu an ama.
Seni öldürürse sen... Hayır asker kaç.
Neden?
Üstüne roket atar asker. Bak. Öyle asker öleceksin.
Bana doğru geliyor. Neden acaba? Oha!
Asker seni öldürdüm. Sana roket atacak.
Aha! Kılıçla vurdu bana Inga. Ya yardım edin.
Ben Türk babası.
Bir yandan yemek yemem lazım Inga. Aç değilim.
Ya bilerek öldü.
Al.
Mitik çıktı asker bana.
Hmm.
Asker elindeki mitiği gördün mü?
Görmedim asker.
Bak.
Aa, ben o mitiyi çok sevmiyorum ya.
Ama çok vuruyor bu asker. Megazord abisi beni görmedin değil mi?
Görmeye. Beni canlandır.
Ben sana elimi tersine bir şey yapmam canlandırmayı bilmiyorum.
Şu an ben ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Ya canlandır beni oğlum, boş boş durma.
Megazord gitti mi asker? Ben bir açı alayım bakayım.
Gitti ciddi, çok uzakta.
Bakayım asker. Bir açı alayım. Evet gitmiş. Nereye gideyim asker? Hop.
Hadi sen beni kaldırırsın asker.
Sensin lan asker. Vallahi bak bütün silahlarına engel koyarım.
Böyle bütün silahları engel koyamazsın sadece. Yani illa ki bir tane silah kullanmak zorundayım ama diğer bütün silahları engel koyabilirsin. Bana yasak olmayan sadece bir tane silah söyle. Bana yasak olmayan bir tane silah kullanacağım.
Pompalı.
Pompalıyı mı kullanabilirim sadece?
Hayır yok tamam şaka.
Sadece ne kullanayım? Ezici altı patlar dersen çok mutlu olurum.
Ezgi Alfa. Bir de eğer bak. Bir de eğer.
Hayır, sadece bir tane silah kullanabilirim.
Ama ben iki istiyorum asker.
Tamam be, eğer nasıl oluyor ben onu bilmiyorum ki.
Eğer taramalı işte. Direkt koyduğum
Hiper seri sayılıyor mu?
sayılır. Normalde sayılmıyor da ben sayayım hemen. Gelirim. Eser.
Oo, adam sıkıyor. Pompalı yasak.
Ben sana hiper seri getiriyorum bak.
Bende hiper seri var. Şurada bir tane adam var, onu öldüreceğim dur.
Asker işaretle ben alırım onu.
Kilimi çaldı. Ezici altı patlar vardı sende, versene.
Asker
Şu holograf hortum taarruz tüfeği eğer mi?
Evet o ya.
Tamam. Versene bana şey. Adını söyle işte.
Tamam.
Ezici altı patlar. Ezici altı patlar.
Tamam dur bir saniye asker.
Nerede adam? Kendimi kapattım ben.
Asker. Ne yapıyor asker?
<laughs> Değişik build'ler yapmaya çalışıyorum işte. Hiç build yapmadım daha önce.
Asker adam benim asaletimden korkup kaçtı.
<laughs>
Ya
Kendimi kapattım. Çık.
asker bak.
Ya öyle build yapılmaz kardeşim, böyle yapılıyor.
Şimdi bak o bu yüzü kırarım.
<laughs> Shut the
Yere düşersin ağzına. Asker. Şakanın sırası değil.
<laughs> Şakada sırası bence.
Şey çünkü adamlar bana 92 vurdu.
<laughs>
Asker düşmanlara ateş açıyorum. 25. Aa, bir yaptı. Ya bu evin kötülüğü ne ya?
Ya.
Ya ben PlayStation'da 4'ten oynayınca böyle oynuyorum.
<laughs> Ezici altı patlar ver bana.
Ya bir dur asker ya. Bak pompalı yasaklarım sana ha.
Pompalı kullanmama izin vermedin ki zaten.
İzin veriyorum.
Ya.
Eski altı patlardan pompalı zaten.
Ne diyeyim?
Hayır. Adam şu an benim minigunla tarıyor asker. Adamsın asker.
<laughs>
Asker şu an ben... Asker elime bak asker.
Bunu alabilir miyim? Bunu alabilir miyim?
Alamazsın. Çok aldım.
Ama eğer sayılıyordu o. Ben o zaman madalyonu alayım bari. Bunu alabilir miyim?
Asker bak elimde ne var? Elimde ne var?
Alabilir miyim bunu? Çabuk söyle.
Bunu alırsın. Ama çekici ben alırım. Koydum. Dur asker havayı basısını basalım. İstiyorsan al. Ama ben alırsam daha iyi.
Çocuk ezici altı patlar ver bana.
Ya ulan al. Ne yapıyorsan yap. Sana ben pompalıya izin veriyorum ki.
Tamam, ezici altı patlarla ben herkesi şimdi öldüreceğim.
Asker olduğun yerde bir dur.
Senin.
Asker ne diyorsun? Bak. Alırım senden bütün silahları.
Ben de sana öyle bir şey yaparım ki hayatının şokunu yaşarsın.
Asker adam var. Asker adamsın.
<laughs>
Mümkün olabilir roketlerini ama bize daha var gel.
Ah adam öldü. <laughs> Bana medkit lazım acil. Acil bana can eşyası lazım.
Hemen hasar, asker hasar yiyorum. Ben kaçıyorum asker. Kaçamıyorum hatta.
Ben öleceğim abi. O kadar az canım var ki.
Benim 32 var.
Ben şu adamı öldüreyim. Minigun atarım ben. Çok az canım var ya.
Bayıldım zaten. Asker adamlar dört yanımızı çağırdı. Sardı buraya.
Adamı öldürdüm, yes.
Asker
Demişler öldü kral geri döndü lakabını aldım.
Asker bunlar ne? Oo can veriyor asker.
Asker ben öldüm.
Can yiyor. Tamam. Oo görev sayılıyor asker.
Bir tanesini yemişim. Oh, 5000 TP geldi. Of, göreve bak be. 5000.
Canlandırma yeri yok mu hiç ya?
Yok.
Bence var ama neyse.
Ya tamam, göster asker.
Sen kartı almadığın için gözükmüyor.
Asker şimdi istiyorsan girip alayım mı kartı?
İstiyorsan al.
Ben ölürüm, dalga mı geçiyorum ya? Valla bak senin yerini bir düşürürüm ben seni ya. Bak, Ezgi Afatlar var, istiyorsan al.
Ya öldüm ben. Nasıl alayım?
Bak bunun içinde chest var. Bak bak bak. Bir tane daha Ezgi Afatlar var. Bir de ben şu yetki basayım ne olur ne olur. Basamıyorum ki.
<laughs> Canım full zaten. Sen hiç Fortnite oynamadın mı ya?
90 saat oynama şeyim var benim bu oyunda.
90 saat mi? Benim daha fazladır.
Bu asker doğum günü hediyesi mi bu? Bu ne? Asker bu ne?
Kendi üstüne atarsan kendi üstüne atsaydın.
Fortnite. Asker bu çıkmış. Asker. <laughs>
<laughs>
Oo, bu rengi farklı bunun.
Evet, farklı duruyor bu.
Eymen'cim gitmemiz gerekiyor.
Bağırmasaydım.
Hmm.
Evet. Video çöp oldu ya.
Ya balonu pat. Ne oldu asker? Asker yukarıda adamlar var. Ben kaçıyorum asker. Asker burada adam var.
<laughs> Öldürürsün onu komutan. Öldüremezsen Fortnite'ına yani. Kazandık!
Asker ben baba proyum demiştim.
<laughs> Kazandık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Oo.